Herkese merhaba, yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. Arka Sokaklar'ın yeni bölümü bitti ve yeni bölümde neler olacak onları konuşacağız ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman geçelim videomuza. Nikah günü müstakbel eşini bir cinayete kurban veren Aylin küçük Elif'le bir başına kalmıştır. Zor zamanlarında ona el uzatan yine Hakan olacaktır. Esra'nın İngiltere'de yaşayan kuzeni Sezin Hüsnülere misafirliğe gelir. Kızın güzelliği ailenin ve ekibin erkeklerini birbirine düşürecek cinstendir. Mehmet'in korumalık yaptığı ailenin gizli sırları açığa çıkar. Narkotik şubeden Seval komiser nişanlısını bir kadınla yakalar, intikamı ender rastlanan cinsten olacaktır. Evet, bölümün özeti böyleydi. Bölüm çok güzeldi. Şevval komiser gerçekten çok yakıştı diziye de, tam öyle bir kadın lazımdı. Ben ilerleyen bölümlerde Mehmet ile Şevval komiser partner olacaklar ama bu iş hemen olmayacak. Önce Mehmet intikamı aldıktan sonra olacaktır. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.